Haberet YouTube ekranlarından herkese tekrardan merhaba. Normalde bu saatlerde Hasan Basri yayındaydı ama kendisi bir etkinlik için e, şu anda yayında değil ve de direkt Dublin'e bağlanacağız. Çünkü Dublin'de e, biraz sıcak haberler var. Çünkü Dublin karışık, İrlanda'nın başkenti Dublin karışık. Orada arkadaşımız Kerem Yılmaz var. O da yayında hazır, bizi bekliyor. Kerem merhaba.
Merhaba Bahadır. Evet e, Bahadır, şöyle başlamak istiyorum.
Ee, sen <laughs>
Gördüğün gibi burası şu an gerçekten bir kaos ortamı var. Şu an O'Connell Bridge Köprüsü'ndeyim. Burası dün gece hadiselerin yaşandığı, otobüslerin işte tam şu nokta, otobüslerin yakıldığı nokta, gördüğün gibi yolu düzeltmeye çalışıyor işçiler. Hani aynı zamanda da burada polis, garda diye söylüyorlar. Polisler burada. İnsanların ellerinde telefon, bazı noktalarda gazeteciler yayın yapmaya çalışıyor. Gerçekten dün gece, dün olayın yaşandığı saatlerde tam olarak buradaydım, işten gelmiştim. Gerçekten bir savaş alanı gibiydi. Kendimi bir filmde hissettim. Burada otobüslerin yan...
Kerem, seni bölmek istiyorum. Kerem, beni duyuyor musun?
Tabii, duyuyorum, evet, çok net.
Şimdi e, elbette yaşananları bilmeyenler, takip etmeyenler vardır. O yüzden ben e, dün akşama gitmek istiyorum. E, dün İrlanda'nın başkenti Dublin'de tam olarak ne yaşandı?
Tabii. Şöyle dün e, öğle saatlerinde üç çocuk, ya bir, üç, üç çocuk, e, dört kişi bıçaklandı. Aralarında bir tane de yetişkin vardı. Ama gerçekten bu olay bir üçüncü sayfa haberinden çok bütün gazeteciler olay yerine, yani yine merkez etrafında bıçaklanan kişiler Irish'ti ve bunun üzerine sürekli bir yayın yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
İşte üç çocuk bıçaklandı ve bunlar İrlandalı diye haberlerde manşet atıldı.
Hı hı.
Ve ortalık böyle bir üçüncü sayfa haberinden ziyade daha çok bir bomba patlamış gibi lanse edildi. Ve bunun akabinde de insanlar ülkede büyük bir gerginlik yaşadı. Daha sonrasında yine yayın yapılarak bu kişinin Algeria, yani Cezayirli olduğu söylendikten sonra bütün olaylar patladı. Bunu duyan bütün insanlar, binlerce insan sokaklara çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu görmüş olduğun yerlere gelip otobüsleri yakaladılar. Bazı insanlar otobüsleri çaldı. Gerçekten burası çok enteresan. Ve fotoğraflarda görüldüğü gibi buralar ateş yeriydi. Burada ateş topları yapıldı. Bu görmüş olduğunuz yol normalde şu an araçlar var. Burası tramvay yolu. Çok normalde binlerce insan burada, öğrenciler.
Evet. Şu ekranda gördüğümüz fotoğraf e, seni ve
Evet.
Yandığı, tramvayların ateşe verildiği, insanların bıçaklandığı ve şöyle sosyal medyada şöyle enough is enough tagları açıldı. Yani yeter artık Türkçe çevirisiyle İrlandalılar bir şekilde bu racism yani ırkçılığa giriyor. Immigrants problemleri, göçmen problemleri, ülkede göçmenler istenmiyor. Tabii ki bu bütün İrlandalıların söylediği bir şey değil. Normalde İrlandalılar çok dünyaya açık insanlar ama öteki taraftan görüldüğü gibi büyük olaylar yaşanıyor. Gerçekten aşırı milliyetçi insanlar yolda bisikletli görüyor. Evet sen Brezilyalısın. İlk soruları şu. Direktman hi, where are you from? Direktman nerelisin? Ve senin görünüşüne göre yargılayıp saldırıyorlar.
Hı hı.
E, küfürler ediyorlar gerçekten. E, bu aralar e, İrlanda'da özellikle başkent Dublin'de atmosfer çok kötü.
Şimdi ben ben biraz e, hem yayınımıza yeni katılanlar için hem de e, belki kaçıranlar olmuştur. Şöyle toparlamak istiyorum. Sen de eksik kaldığım veya yanlış söylediğim noktada beni lütfen düzelt. E, Dublin'de, İrlanda'nın başkenti Dublin'de dün bizim gazetecilik tabiriyle üçüncü sayfa e, diye tabir ettiğimiz bir e, hadise yaşanıyor ve bir bıçaklı saldırı gerçekleşiyor. Bu saldırıda e, kimi yer dört, kimi yer beş diye geçti ama yaralıların üçü çocuktu e, ve Dublin Doğu bölgesinde bu saldırı gerçekleşiyor.
Evet, kesinlikle.
Ancak daha sonra İrlanda basını e, bu saldırıyı biraz daha e, göçmenlere yönelik bir e, göçmenlere karşı yayınlıyor. Göçmenlere karşı olarak servis ediyor ve devamında İrlanda'daki göçmenlere karşı bir protesto gerçekleşiyor, değil mi? Bu konuda mutabıkız. Ve
Kesinlikle. Bir de şöyle bir bir yıl geriye gidersek ülkede çok fazla göçmen karşıtı, yine bu, bu görmüş olduğumuz O'Connell Bridge'de yine göçmenlik karşıtı birçok e, protesto yapıldı.
Hı hı.
Zaten böyle bir atmosfer, bütün öğrenciler, bütün immigrantlar bu atmosferi hissediyordu.
Hı hı.
Fakat belki bu üç çocuğun bıçaklanması, belki medya bunun farkına varamadılar.
Hı hı.
Belki böyle bir niyetleri yoktu. Ama son damla fitili ateşleyen üç çocuğun bıçaklanması oldu.
Hı hı. Ben şunu da sormak istiyorum. Ee, şimdi ben en nihayetinde seni tanıyorum. Ee, sen kaç yıldır İrlanda'nın başkenti Dublin'desin veya kaç aydır oradasın?
Evet. Bir buçuk yıl, bir buçuk yıldır buradayım.
Bir buçuk yıldır oradasın. Şimdi şunda herhalde mutabıkız. Avrupa'da, Amerika'da ve tüm dünyada artan bir aşırı sağcılık, e, bunu görüyoruz artık. Özellikle göçmenlere karşı politikalar e, ve saldırılar da kimi zaman gerçekleşiyor. İrlanda bu konuda nasıl? Sen bir buçuk yıldır orada yaşayan bir Türk olarak neler hissediyorsun?
Ya gerçekten şimdi tabii dışarıdan izlemekle yaşamak çok farklı. Bunu biz e, dil okulunda öğrenciler olarak sokakta da her ne kadar hayatın içinde çok fazla hissedilmese de bir şekilde sana o bir dokunuyor. Haberlerden görüyorsun. Çünkü ister istemez burada bisikletle iş yapanlara saldırılar oluyor. Gerçekten hani burada yaşayıp da bir immigrant olarak, bir Türk olarak ya da başka bir ulustan olarak şu kelimeyi diyemezsin, işte ben burada bu olayları hissetmiyorum demek çok zor. Gerçekten bu bir şekilde hissediliyor. Çok fazla değil ama yeri zaman biri bir laf atarak, yeri zaman fiziki olarak haberlerde. Biliyorsun ben de bu meslekten olduğum için her gün haberleri e, zaman oldukça takip ediyorum.
Hı hı.
İster istemez burada R T E, devlet televizyonunda, diğer kanallarda bu haberleri görebiliyoruz. Gerçekten bu Avrupa'da da diğer ülkelerde de çok hissediliyor. Şu an dünyada enteresan şeyler oluyor. Özellikle aşırı milliyetçilik. Ee, işte dün gördüğümüz üzere İrlanda'da. Normalde bu tarz olaylar buralarda çok o, olan bir ülke değil. Belki şu kelimeyi kullanabiliriz.
Hı hı.
Belki Civil War'dan sonra belki İrlanda tarihinin görmüş olduğu en büyük kaos, en büyük skandal diyebiliriz.
O kadar diyorsun. Peki tam İrlanda tarihinin görmüş olduğu en büyük kaos derken ben senden bir kez daha e, arkadaki o onarma çalışmalarını göstermeni istiyorum.
Evet.
Şimdi orada tam olarak orada e, dün akşam protesto gösterilerine bir otobüs yandı.
Burada büyük araçlar.
Otobüs yakıldı daha doğrusu.
Evet.
Ve bunun sonucunda yolda zarar gördü. İrlandalı büyük ihtimalle belediye çalışanları da şu anda orayı tamir edip o dün akşamın kötü izlerini silmeye çalışıyorlar, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle.
Halkın halkın tepkisi nasıl bu arada?
Çok
Yani orada şimdi sen gösterdiğin kadarıyla görüyorum. Kimileri fotoğraf çekiyor, e, kimileri gelip geçiyor.
Evet.
E, halk nasıl bakıyor bu duruma? Yani normal yaşamda nasıl bir şey var, karşılaşma var?
Ya şöyle, herkes şokta. Tabii bu herkes şokta. İş arkadaşlarım, öğrenciler, herkes gördüğün üzere. Herkesin elinde bir telefon. Şu görmüş olduğumuz manzarayı çekiyorlar. İleride polisler insanlarla konuşuyor.
Hı hı.
İnsanlar merak ediyor. Yarın ne olacak? Ben yarın işe gittiğimde öğrenci olarak ya da herhangi bir immigrant olarak bir şeylerle karşılaşacak mıyım? İnsanlarda böyle bir korku var gerçekten. Gördüğün gibi yine bütün öğrenciler, bütün genç yediden yetmişe herkes elinde telefonla her şeyi kayıt altına alıyor. İnsanlar çok şaşkın bir durumda. Gerçekten kimse öngöremiyor ne olacağını, neyle karşılaşacağını. Çünkü gerçekten
Peki ben şunu da sormak istiyorum. Sen orada bildiğim kadarıyla tek değilsin, arkadaşların da yanında. Dün akşamki bu e, saldırılardan sonra, bu protesto gösterilerinden sonra daha doğrusu, siz orada yaşayan Türkler olarak bir e, tedirginlik hissettiniz mi?
evet.
Olayların size sirayet edeceğini düşündünüz mü?
Tabii tabii en yakın şöyle söyleyeyim. İrlandalı arkadaşlarımla birlikte ben restoranda çalışıyorum. Bana direktman dediler ki ailen nasıl?
Hı hı.
Eve giderken dikkat et. Aynı zamanda menajerim Hindistanlı. Diğer İrlandalı menajerim de bana direktman eve gittiğimde sürekli kontak halinde bana soruyorlar işte neredesin, şu an eve gittin mi? Yani bu İrlandalılar bile, ya tabii geneli değil, çoğu güzel insanlar, İrlandalılar da aynı zamanda onlar da bu durumun karşısında, onlar da ne olduğunu farkında değil. Yani herkeste bir korku var. Bir Türk olarak tabii ki dün gece buradayken büyük bir tedirginlik içinde, taksinin içinde bir yarım saat bekledim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra bu, bu, bu noktada hemen şöyle gösteriyorum. Bu noktada polisler kapatmıştı, çevik kuvvetler.
Hı hı.
Bu noktada inmek zorunda kalıp eve yürüyerek gittim. Yaklaşık olarak yarım saat kırk beş dakika eve yürüdüm. Normalde bir saatte gidiyorum rutinim ama dün gece iki buçuk üç saatte maalesef eve gitmek zorunda kaldım yaşanılan durumlardan dolayı.
Hı hı. Bu sırada e, bir yorum da var. Ben onu da göstermek istiyorum. Bir yorumumuz gelmiş. Dublin'de dil kursuna gitmek istiyoruz ancak almıyorlar. Kerem Bey nasıl yapabiliriz diye bir yorum gelmiş. Ronaldinho Gaucho e, nickname'li e, izleyicimizden çok teşekkür ediyoruz. Ben sana e, çok fazla yayını dağıtmak istemiyorum ama bu soruyu da sormak istiyorum. E, bir buçuk yıldır oradasın ve dil kursundasın. Neler söylemek istersin bize?
Evet. Ya tabii ya buraya gelmek için tabii gelecek olan kişinin öncelikle araştırılması gerekiyor. Burada bir biliyorsunuz ki e, Türk öğrencilere vize uygulanıyor. Bu süreç tabii ki kolay değil. Öncelikle belli bir e, bankada paranız olması gerekiyor. Yeterlilikler sağlanması gerekiyor. Bununla ilgili tabii internetten araştırabilirler. Buraya gelebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Kısacası e, öyle söylemek isterim. Yoksa çok detaylı bir konu gerçekten.
Peki <chuckles> onun için de e, yurt dışında dil eğitimi için ayrı bir yayın belki yaparız ilerleyen günlerde.
Tabii, evet. Evet. Yap.
İrlanda'yı sen bize turistik ziyaret için veya dil öğrenmek için tavsiye eder misin? Onu sorayım.
Ya öncelikle tabii bu, bu manzaraları yok sayarsak e, İngilizce e, yani İngilizcenizi geliştirebileceğiniz bir ülke.
<chuckles>
Sonuçta herkesin e, ana dili yani İngilizce bir ülke.
Hı hı.
E, tabii ki buradaki sizin background'unuza, sizin e, durumunuza da bağlı bir konu. Çalışmanız gerekiyor.
Hı hı.
İngilizce öyle kolay bir değil, esasen kolay bir değil, değil. Ama burada güzel bir İngilizce için güzel bir çalışma sahası diyebiliriz. Tabii bir de e, vize vize problemlerimiz olduğu için, vize başvurularımız olduğu için e, başka ülkelerde değerlendirilebilir.
Hı hı.
İmkanınız, durumunuz ne, koşullar neyi oluşturuyorsa o ülkelere gelebilir. Benim koşulum buraya uygundu. Ben buraya geldim.
Böyle bitirmek isterim yani kısacası.
Ee, o zaman sen de değerli vaktini bize ayırdığın için, olay bölgesine gidip bize o tam o noktadan, sıcak noktadan canlı yayın yaptığın için e, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Umarız Dublin'de yine olaylar olmaz ama e, bu işin cilvesi de bu.
Ben teşekkür ediyorum.
Olursak da yine sıcak gelişmeleri senin aracılığıyla Haberet YouTube ekranlarından izleyicilerimize aktaracağız.
Tabii, tabii memnuniyetle. Bakalım burada nelerle karşılaşacağız. Burada herkes birbirine şu an söyledikleri stay safe, stay safe diyorlar. Güvende kal, güvende kal. Biz de güvende kalmaya çalışacağız. Ee, Dublin'den şimdi bu kadar.
Peki. Kerem Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Efendim, Haberet YouTube ekranlarında bu sefer İrlanda'nın başkenti Dublin'e canlı bağlandık. Yayının başında dediğimiz gibi Hasan Basri Akdemir bugünlük e, canlı yayında değildi. Ama tabii ki de habercilik hemen hızlı refleks göstermek de gerekiyor habercilikte. Biz de dün İrlanda'nın başkenti Dublin'de yaşanan olaylar nedeniyle oradaki arkadaşımıza canlı bağlantı yaptık ve son durumu sıcak noktadan, e, olayın yaşandığı noktadan aktardık, sizlere göstermeye çalıştık. Bir başka yayında ilerleyen günlerde hafta içinde yine Hasan Basri Akdemir bu ekranlarda olacak. Başka bir konuda ben veya diğer arkadaşlarım sizlerin karşısında olabiliriz. Haberi takip etmeye devam edin. En sıcak gelişmeleri olay yerinden en hızlı şekilde almak için hepinize iyi günler. Görüşmek dileğiyle.